Videonun bu kısmını bize gereken arkadaşlar C P L filtre. Bu internet üzerinden satılıyor. C P L filtre derseniz şey yapar. Çıkar. Yalnız bunu <clears throat> şu çapı kendi mikroskopunuzun çapına göre ayarlayın. Benim mikroskopun mercek çapı M kırk iki. Mikroskopun şu ışığı gerekli bize. Şu kısmı çıkaracağız. Plastik kısmı. Bir tane polarize film. Bu da internet üzerinden satılıyor. Veya telefon toptancılarından bulabilirsiniz. Ben bunu yaklaşık yüz otuz liraya falan aldım. Bu polarize film tabletler için polarize film aslında.